Herkese selamlar, saygılar. Ankara'da günün birinci koşusunda 6 numaralı Eski Kaleli Dilbağ takısı alıyorum. Mutlaka kuponlarda olsun derim. Günün ikinci koşusunda 7 numara Sara Ben de kazanmasını beklediğim isim Bankom. Günün üçüncü koşusunda 3 Kral Dayı Alternatif Bankom, 1 numaralı Demedi Deme ilk ciddi rakip. Günün dördüncü koşusuyla beraber ikinci altılı ganyan başlıyor. Sıralamam 5, 9, 1, 2, 8, 7. Günün ikinci ayağında 3 numara Gürayhan Alternatif Bankom 9, 1, 8, 6 bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Günün üçüncü ayağında 5, 8, 2, 4, 1 sıralamam. Günün dördüncü ayağında 2 numara Katoğlu Net Bankom. Günün beşinci ayağında 5 numaralı Minimoket Alternatif Bankom, 8 numaralı Tekup rakip. Günün kapanış ayağında 12 numara Lalan'ım ön planda olsa da 10, 2, 9, 6, 11 bütçe dahilinde sıralamaya göre yazılabilir. Herkese bol şans dilerim.